Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın rahmeti, bereketi, esenliği üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Şu anda Antakya şehrindeyiz. Neden Antakya? Yasin suresinde Allah Estağfirullah şöyle buyuruyor. وَضْرِبْ لَهُمْ مَسَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ اِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an'ın kalbi sayılan bir sure, Yasin suresi Mekke'de nazil olmuş. Mekkeli müşriklerin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ve Müslümanlara olan eziyetlerine karşılık, işkencelerine karşılık bir anlamda onları teselli etmek, takviye etmek manasında Yasin-i Şerif nazil olmuştur. Yasin diye başlıyor. Yasin ne demektir? Alimlerin birçoğu bu hurufu mukata denilen Kur'an-ı Kerim'de pek çok surenin başında yer alan bu harfler, Allahu alem bis savab, doğru manasını ancak Allah bilir denilen bu sözlerin bir anlamda bazı alimlerin görüşlerine göre ey insan anlamına geldiği söylense de bir kısım çoğunluk görüşüne göre de ey Muhammed'dir. Yasin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir başka adıdır. Muhammed Aleyhisselam'a hitaben başlayan bu surede vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Şüphesiz sen gönderilmiş bir elçisin buyuruluyor. İşte Allah Resulüne yapılan bu eziyet ve işkencelere Müslümanlar göğüs gersinler, ümit var olsunlar, Allah'tan umudu kesmesinler diye Cenab-ı Hak daha önce yaşanmış hadiselerden örnekler getiriyor bu surede. Ve hemen ikinci sayfasında ey Muhammed vadrib lehum, onlara örnek ver, anlat onlara, misal ver. Mesela misalini ashabel kariye, kariye ashabını. Kariye neresi? Bütün tefsirlerde kariye aşağı yukarı ittifakla söyleniyor, Antakya şehridir. Yani şu içinde bulunduğumuz şehir ve onun ashabı da İsa Aleyhisselam'a iman etmiş havarilerdir. Havariler İsa Aleyhisselam'ın emri üzere Antakya şehrine gelirler. İzcâehel murselun. Bu şehre tebliğ için tevhidi, dini anlatmak üzere geldiler. İz erselna ileyhim isneyni. İkisi geldi. İkisi geldi. Fekezzebuhuma feazzezna bisalisin fekalu inna ileykum murselun. Şimdi bu ikisi dediği havarilerin ikisi gelince burada Yahya, Yunus, Şem'un Safa, bu iki elçi Yahya, Yunus E, havarileri geldi ve bu iki elçiyi de e, dediler ki iki elçi kalu ma entum illa beşerun misluna. Onlar elçiler gelince efendim elçiler biz sizin gibi insanlarız dediler ve ve ma enzelner rahmanu min şeyin in entum illa tekzibun. Allahu Teala bizim gibi peygamberler göndermiştir. Allah'ın gönderdiği e, peygamberleri siz yalanlıyorsunuz, e, e, efendim yalan söylüyorsunuz dediler. Buradaki insanlar siz de bizim gibi bir insansınız. Siz Allah'ın elçisi olamazsınız, melek gibi değilsiniz ve Allah bir şey göndermiş değildir, yalan söylüyorsun deyince onlar kalu rabbuna ya'lemu inna ileykum lemurselun. Dediler ki Allah biliyor ki biz size gönderilmiş elçileriz. Ve ma aleyna illel belagul mübin. Bizim vazifemiz ancak size tebliğ etmektir, duyurmaktır dediler. Ve buraya İsa Aleyhisselam'ın havarisi olarak geldiler ve insanları dine çağırdılar. O sırada Antakya şehrinde Roma hükümdarının hükmü geçiyordu ve burada insanlar genellikle Allah inancı olsa da müşrik idiler. Müşrikler hakimdi ve onlar e, bu elçilerin gelmesinden rahatsız oldular, hoşnutsuz oldular ve onlara karşı çıktılar, onlara tepki gösterdiler ve dediler ki kalu inna tetayyarna bikum lein lem tentehu lenarcumennekum ve leyemessennekum minna azabun elim. Siz geldiniz, başımıza uğursuzluklar geldi. Bir sürü olay çıkmaya başladı burada. İnsanlar ihtilafa düştüler. Eğer bu çağrınıza, davetinize, dine davete son vermezseniz sizi taşlayacağız ve sizi çetin bir azapla, elim bir azapla cezalandıracağız dediler. Elçiler de dediler ki kalu ta'irukum ma'akum. Sizin uğursuzluğunuz sizdendir. Bizden niye uğursuzluk gelsin? Eyin zükkirtum, eğer böyle bir şey diyorsanız bel entum kavmun müsrifun. Haddi aşan, azgınlaşan sizlersiniz. İşte o sırada ve ca'e min aksal medineti raculun yesa kâle ya kavmittebi'ul mürselin. Onlara iman etmiş ki Kur'an'ın tefsirlerindeki kişi Habibi Neccar şu anda hemen benim e, sol tarafında yatan zattır. O Aksal Medine, şehrin en ücra tarafından, en son tarafından koşarak geldi bir adam, yes'a koşarak, kale ya kavmi, ey kavmim, ey Antakya ahalisi, ey şehir ahalisi, ittebi'u el murselin. Bu gönderilen elçilere tabi olun. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Bunlar sizden bir ücret de talep etmiyorlar. Bu dine gireceksiniz diye, tevhide geleceksiniz diye herhangi bir ücret, zorlama, bir karşılık, menfaat beklemiyorlar ki. Ve hum muhtedun. Sadece onlar Efendim hidayetinizi istiyorlar, hidayete çağırıyorlar. Ve ma liye la a'budu'llezî fatarani ve ileyhi turcaun. Ben nasıl olur da efendim sizin bu çağırdığınız Allah'a dönecekken, ahiret varken, ölüm varken sizin şirk koştuğunuz şeylere ben ibadet edeyim? Bak bunlar Hakk'a davet ediyorlar. Ettehizu min dunihi aliheten in yuridnir rahmanu bidurrin la tuğni anni şefaatum şey'en ve la yunkizun. Sizin bu taptığınız, peşine gittiğiniz ilahlar, şirk koştuğunuz ilahlar, bunlar herhangi bir şekilde zarar verebilirler mi? İnsana bir fayda verebilirler mi? Bunlar şefaat edebilirler mi ki siz bunlara tapınıyorsunuz, bunların peşinden gidiyorsunuz? İnni izen lefi dalalim mübin. Ben de sizin gibi olursam, hani sen, siz bize karşı çıkıyorsunuz, elçilere karşı çıkıyorsunuz, o zaman sap, açık bir sapkınlık içerisinde olmuş olurum dedi. İnni amentu bi rabbikum fesme'un. Ben iman ettim bu elçilere, Rabbime iman ettim ve siz de onu, onları dinleyin denildi. Fakat Habib-i Neccar'ı taşladılar. Hatta bir rivayete göre başını vücudundan ayırdılar, testereyle doğradılar ve Allahu Teala da o şehit düşen Habib-i Neccar zatı kıylet hulil cennet, cennete gir buyurdu. Kâle ya leyte kavmi ya'lemun. Şu şefkate, şu merhamete bakar mısınız? Gelen elçilere sahip çıktı. Onları korudu ve onlara iman etti. Hak yoluna girdi. Tevhide girdi. Kelime-i şehadeti getirdi. Müslüman oldu. Allah'ın dinine girdi. Fakat kavmi onu paramparça etti. Şehit ettiler. Katlettiler. Bin bir türlü eziyetle öldürdüler. Ölürken de ya leyte kavmi ya'lemun. Keşke kavmim bunları bilseydi. Temenni etti. Bima gafere li rabbi ve cealeni minel mükramin. Allah ona cennete gir deyince şehitler çünkü ölür ölmez cenneti görürler ve cennetteki makamlarından tadarlar. Makamlarına oturup Allah'ın verdiği rızıklarla rızıklandırılırlar. Keşke Allah'ın bana ikramından da haberdar olsalardı. Allah'ın beni bağışladığını bilselerdi. Büyük bir eziyet oldu, büyük bir sıkıntı oldu ve bu zatları burada kovdular ve Habib-i Neccar'ı şehit ettiler. وَمَا اَنْزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنْزِلِينَ اِنْ كَانَتْ اِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَاِذَا هُمْ خَامِدُونَ. Evet, huzurunda bulunduğumuz Yasin suresinde İsimleri tek tek geçmese de ashab olarak zikredilen Habibi Neccar, Antakyalı e, efendim İsa Aleyhisselam'ın havarilerine iman etmiş şehit Habibi Neccar'ı e, görüyoruz. Hemen sağımda da Şem'un Safa, o da gelen üçüncü olarak e, elçilerin takviye edildiği, ikiyi üçle takviye ettik diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Üçüncü şahıs da Şem'un Safa. Habib sevgili demek e, efendim aynı zamanda Resul Efendimizin de sıfatlarından biridir. Habibullah'tır. Allah'ın sevgilisi. Habibi Neccar, Neccar marangoz demektir. Dülger demektir. Marangozluk yaparmış ve kendi helal rızkını arayan bir zat imiş Habibi Neccar. Ee, Antakya şehrinin e, otuz altı milattan sonra otuz altı yıllarında e, büyük bir deprem olduğu tarihi vesikalarda geçiyor. İşte o depremle birlikte bu şehir yerle bir olmuş, sonradan yine kurulmuş. Habibi Neccar'ın Kur'an'da iman eden, elçilere iman eden kişi, şehrin en uzak tarafından koşarak gelen kişi olduğu e, Kur'an'da geçiyor. Ve böyle bir e, zat e, burada e, şu anda huzurlarındayız. Burası Habibi Neccar'ın sandukası. Burada Şemun Safa'nın sandukası. E, sanduka niçin yapılır? Sanduka e, mezarlarının üzerlerine ziyaret edilsin diye ayrıca e, bir sanduka yapılır. Üzeri e, yeşil örtülerle örtülür. Ama gerçek e, hemen mezarları bu sandukaların aynı hizasında ve aşağıdadır. Eyüp Sultan türbesini bilirsiniz. Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el Ensar'ın türbesinde de sanduka yukarıdadır. Mezarı hemen onun hizasının aşağıdadır. Burada da aynı ortamı görüyoruz. Aynı yapıyı görüyoruz. Şu anda türbenin aynı hizasında aşağıda sanduka var. Sonra e, aynı Habibi Neccar Camii'nin avlusunda yer alan e, Yahya ve Yunus elçileri de, havarileri de e, orada inşallah sizlere e, ziyaret ettireceğim ve göstereceğim. Şimdi gelin hep beraber e, sandukaların hizasındaki hemen bir kat aşağıdaki mezarların başına
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.